Arkadaşlar herkese merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi donanım kanalıyız ve donanımla alakalı ne varsa inceliyoruz. Daha öncesinde bildiğiniz gibi bu tarz klavyeleri çok inceledik. Beyaz, 6 şeritli, full RGB. Bugün de yurt dışından gelen Royal Kludge markasının rk918 kahverengi switchli modelini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Daha öncesinde Banggood'dan, AliExpress tarzı sitelerden bize biliyorsunuz ki birçok yurt dışından klavye geliyordu. Bunlardan sizin en çok sorduklarınızdan bir tanesi de, daha doğrusu bana ilk gelen klavyelerden bir tanesi de buydu. Daha sonrasında birçok klavye modeli geldi. Bugün de masamızda rk918 var. Fakat rk918 Game Booster gibi, Game Power gibi biraz da böyle çakma tarzı bir klavye. Çakma dediğime bakmayın, Royal Kludge markası yurt dışında gerçekten çok rağbet gören markalardan bir tanesi. Artık Game Booster mı aldı, Game Power mı bunun dizaynını aldı ya da bu mu onların dizaynını aldı, ben de tam bilmiyorum. Bu klavye 108 tuşlu mekanik bir klavye arkadaşlar. Hem üst tarafında full RGB hem de kenar kısmında şerit RGB bulunması masanın üzerinde RGB seven arkadaşlar için cümbüş diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir görüntü sağlıyor. Özellikle karanlıkta kullanımlarda gerçekten müthiş görünüyor diyebilirim. 108 tane anti-ghosting destekleyen tuşu var. Kutu açılışına girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ürün bana poşet içerisinde geldi. Kutu zarar görmemişti. Kutusunun içerisini açtığımda zaten yanımda gördüğünüz klavye çıktı içerisinden. Ve yine kutusunun içerisinden bir adet keycap sökme anahtarı çıkıyor. Başka da bir şey yok. İçerisinde poşete sarılmış bir şekilde geldi. Neyse, şöyle kutusundan bir kurtulalım. Gelelim klavyemize. Klavyenin switchleri ne olduğunu ben de tam bilmiyorum ama yurt dışı kaynaklarında araştırdığım kadarıyla Cherry MX switchler kullanılıyor. Bu modelin kırmızı switch ve mavi switch'i de bulunuyor ama bize gönderilen model kahverengi switch. Kahverengi switch hem oyun oynayacaksanız hem de ofis kullanımında, yani normal yazı yazarken falan çok ses çıkartmadığı için genelde rağbet gören bir ürün. İsterseniz hemen şöyle bir sesine bakıp devam edelim. Klavyede Blue Switch'teki gibi o klik hissiyatı yok. Biraz böyle Red Switch'leri andırıyor sesi ama Red Switch'ten biraz daha tok bir sesi var.
Gece kullanımlarında çok ses çıkartmadığı için hem oyunda hem yazı yazarken falan kullanabilirsiniz. Ürünün yurt dışı fiyatı 986 lira. Bu ürünü bana firma yolladı ama ben buna yine vergi ödemek durumunda kaldım arkadaşlar. Ortalama 139 lira yanlış hatırlamıyorsam bir vergi ödedim. Yaklaşık bir hafta civarındadır kullanıyorum. Yurt dışında satılan klavyeler genelde as layout, yani yabancı dizilim, Avrupa dizilimi oluyor. Yani Türkçe tuşlar falan üzerinde normalde bulunmuyor ama bu klavyede Ö, Ç gibi, Ş gibi, yumuşak G gibi tuşlar hemen buraya baskı olarak konumlandırılmış. Bazı arkadaşlar as layout klavye kullanırken Türkçe tuş dizilimi olmadığı için rahatsızlık duyabiliyor ama bu yurt dışından aldığınız ürünün üzerinde tuşlar olduğu için herhangi bir rahatsızlık duymayacaksınız. Ürünün keycap'leri sökülebiliyor. Tuşlara buradan FN ve tuş kombinasyonları üzerinden değişiklik yapabiliyorsunuz. Game Power ve Game Booster markalarında da bu klavye olduğu için dönüp yazılım tarafına baktığımız zaman da Game Booster'ın yazılımıyla gerçekten çok benziyor. Şu noktada FN tuşu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basınca ışıklar yanıyor. Buradan FN Insert'a bastığımız zaman S mod arkadaşlar. Şu anda bakın hangi tuşa basarsam o tuş yanıyor. Yine FN Insert'a bastığım zaman böyle bir aydınlatma beni karşılıyor. Bu sefer tam tersi olay, hangi tuşa basarsam o tuşun üzerindeki ışık sönüyor arkadaşlar. Şöyle görmeniz gerekirse bakın hangi tuşa basarsam o ışık sönüyor. Yine FN Insert'a bastığımda arkadaşlar bu sefer bakın animasyonlu bir şekilde hangi tuşa basarsam açılıyor. Yine bir FN Insert yapalım. Evet bakın bu sefer de dalga dalga gidiyor. Yine FN Insert. Gördüğünüz gibi bu sefer de bastığım sıra gidiyor. Ve yine otomatikman tuşlar. FN Del tuşuna bastığımız zaman bütün animasyonlarımız açılıyor. Tekrar basalım. Böyle farklı bir animasyon var. Mavi arkadaşlar. Bir daha basıyorum. Şöyle daha net görebilmeniz için klavyeyi kaldırdım arkadaşlar. Yine FN Del tuşuna bastığım zaman böyle bir animasyon var. Yine bir daha bastığım zaman bu sefer bakın ortadan açılıyor animasyon, dikkat ederseniz. Yine bir FN Del tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi yağmur efekti. Yine bir daha bastığım zaman böyle bir sabit kalıyor. Yine böyle bastığım zaman bakın animasyonlar değişiyor. Her tuşun animasyonu ayrı yanıyor. Bir daha FN Del tuşuna bastığım zaman bu sefer de arkadaşlar nokta nokta zaten değiştiğini görüyorsunuz. Şimdi böyle gördüğünüz gibi dalga şeklinde, Meksika dalgalanması diyoruz biz buna. Bir daha bastığım zaman bu sefer de sağdan sola şeklinde gidiyor. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece şeritler yanıyor. Şimdi de gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece sıralar tek tek yanıyor. Ve bir daha bastığım zaman ilk animasyonuma dönüyorum. 11 tane mod var arkadaşlar. Şimdi FN Pause tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar şöyle biraz yatıralım. FN ve Pause tuşuna bastığınız zaman bakın ışıkların alt ışık barının gördüğünüz gibi yeri değişiyor. FN Page Down tuşuna bastığım zaman bakın alt ışıklar şu anda gördüğünüz gibi RGB'ler değişiyor. Bir daha bastığım zaman böyle mavi oldu. Bir daha bastığım zaman böyle şerit şeklinde yine böyle pause yapalım. İstediğiniz tarafa çevirebiliyorsunuz. Page Down.
Bir daha bastığımız zaman bakın şu anda renkten renge geçiyor. Şu an mor oldu, mavi oldu. Şöyle mavi, böyle nefes alma modunda tekrar bastığım zaman kapatabiliyorum. FM ve Home tuşuna bastığım zaman da klavyemde gördüğünüz gibi nefes alma modu dediğim böyle ışıklar kapanıyor, açılıyor. Mavi açıldı, bakın yeşil yanıp açılıyor. Aynı zamanda bu animasyonları uygulama üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle alt tarafını çevirdiğimiz zaman ışıkların, şeritlerin dizilimini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu kısımlarda yükseltme bacakları ve şu parmağımın olduğu noktalarda da 4 tane kaymaması için pet var. Yani şu bacakları kapatıp böyle kullanmak isterseniz arkadaşlar masada gördüğünüz gibi kolay kolay kaymıyor. Plastik bir kabloyla geliyor. USB uçlu kablo uzunluğu normal bilgisayar kullanımında yeterli, kaç metre olduğunu yazmamışlar ama yeterli uzunlukta diyebilirim. Evet, klavyenin teknik özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Ben yaklaşık bir hafta 10 günden beri Valorant'la test ediyorum ve gayet memnun kaldım diyebilirim. Özellikle sesi falan gerçekten çok güzel. Ama dediğim gibi Türkiye'de satılan alternatifleri de bulunuyor. Yine de almak isterseniz ben aşağı açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan girip siz de değerlendirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi ve bu tarz içerikleri daha çok görmek istiyorsanız videoyu likelamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.